Sürtünmeli yatay düzlemde yatay F kuvvetinin etkisindeki cisim, e, cismin ivme kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Şimdi sevgili gençler, tam şu noktadan itibaren, yani cisme sekiz Newton'luk kuvvet uygulandığı andan itibaren cisim artık ivmeli hareket yapmaya başlamış. O zaman tam bu nokta cisme etki eden sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Peki cisme etki eden sürtünme kuvvetinin maksimum değerini nasıl buluyorduk? Onu da K çarpı N ile buluyorduk. Cisim yatay düzlemdeymiş. Yatay düzlemdeki cismi etki eden tepki kuvveti büyüklük olarak cismin ağırlığı kadardı. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin maksimum değerinin az önce sekiz olması gerektiğini ifade ettik. Bu da M çarpı K çarpı M çarpı G kadar olmalı. sekiz eşittir dedik. K'yı bilmiyorum. K'yı soruyor. Kütleyi bilmiyorum. G yer çekimi ivmesini on alabiliriz demiş. Peki cismin kütlesini nasıl bulacağım? Sevgili dostlar bakın, ivme kuvvet grafiği. Eğer ivme kuvvet grafiğinde eğim alırsanız eğim karşı bölü komşu olduğu için, yani buradaki eğim A bölü F netten size kütlenin tersini verecektir. Karşıda sekiz, komşuda sekiz var. sekiz bölü sekizden yani burası bir olacak. bir bölü M bire eşit. Yani cismin kütlesi bir kilogram olmalı. Şurada getirip yerine yazarsak K çarpı bir çarpı ondan gerekli düzenlemeleri yaptığımızda cisimle zemin arasındaki sürtünme katsayısını sıfır virgül sekiz olarak buluruz.